Rum rahibeler ve öğrenciler yaşıyormuş. Şöyle bir mağaranın içinden girelim isterseniz. Doğal bir mağara burası. Bu arada biliyorsunuz biz fotoğrafçıların en fazla zorlandığı aylar hangi aylar? Yaz ayları. Çünkü güneş tepeden vurduğu zaman yarı gölgeli, yarı patlak alanlar oluşuyor. Biz de ne yapıyoruz böyle zamanlarda? Tabii ki iç mekanlara yöneliyoruz. Camiler, manastırlar, bu tarz yerlerde fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Peki bu tarz yerlerde fotoğraf çekerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki enstantane değerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada tripod kullanmak yasak biliyorsunuz. Her cami ve müzede olduğu gibi ne yapmamız gerekiyor? Enstantane değerini bir bölü ellinin altına düşürmememiz gerekiyor. Şurada şöyle güzel bir açı var, mağaranın açısı. Hemen gelelim. Evet, şimdi burada hemen odak aralığım on beş milimetre. Enstantane değerime bakıyorum. iki sekize çektim. Pozometreme bakıyorum. Şu anda bir bölü altmış gösteriyor. I S O'm iki yüz elli. Gayet yeterli. Hemen bir fotoğraf alıyorum. Pozometreme bakıyorum. Eğer dramatik bir sahne oluşturmak istiyorsam ne yapıyorum? Eksi pozlama yapıyorum. Hemen bir görüntü daha alıyorum. Hatta bir tane de tam açık bir görüntü alayım mağarayı gösterebilmek için. bir bölü on beş görüyorsunuz. Yeni aynasız makinelerde bir bölü on beş bile artık elde titremeyi kurtarıyor. Basıyorum. Evet, gayet güzel. Evet.